Baylar selam. Ben Doktor Oğuz Acartürk. Diğer bir adıyla Doktor Redpill. Bize gelen kısa sorulardan bir tanesini cevaplamak istiyorum. Genç bir arkadaşımız yazmış. yirmi iki yaşında üniversiteye hazırlanıyorum diyor. Ve diyor ki benim diyor bir arkadaş grubum var ama diyor arkadaş grubumun içerisinde böyle altı yedi kişi bir yere çıkarlarken diyor beni çağırmıyorlar. üç dört kişi çıktıkları zaman bana haber vermiyorlar. altı yedi kişi toplandığı, toplandığımız zaman ben hep böyle sessiz duruyorum. Beni işte aralarına almıyorlar filan tarzında. Bunu nasıl aşabilirim? Problem ne olabilir tarzında bir şey soruyor. Şimdi arkadaşlar, genç yaşlarınızda hala hayatla ilgili tecrübeleriniz otururken, karakteriniz de otururken, çünkü karakter hemen üç yaşında oturmaz yani. Emziği bıraktıktan bir gün sonra oturmayacaktır karakter. Birazcık zaman alabilir, merak etmeyin. Yıllar alabilir insanın bazı karakterin oturması ve dinamik bir şeydir karakter, kişilik yani. Temel özellikler değişmez. Her zaman söylüyorum. İnsanın içindeki etik duygusu, adalet duygusu, iyilik, merhamet filan tarzı şeyler veya kötülük de olabilir. Çok değişmez bunlar. Fakat genel anlamda kişiliğin dinamik olan kısımları vardır ve bunların oturması da zaman alacaktır. kırk yaşında da kişiliğinizle ilgili bazı şeyler oturuyor, bazı kararlar alıyor olabilirsiniz. Kendinizi değerlendirirsiniz, daha iyiye geçebilirsiniz veya bundan bahsettim. Kötü bir ortamda yaşıyorsunuz, o da sizi vahşileştirebilir. İçinizde belki hiç olmayan şiddet duyguları ortaya çıkabilir. Bir savaş ortamındasındır. Aileni korumak için belki çok garip şeyler yapmak zorunda kalırsın. Kendine bile şaşırabilirsin. Teorik olarak konuşuyorum ama bunlar eminim yaşanmış şeylerdir yani. Neyse. Sonuçta kişiliğin gelişmesi zaman alan bir şey. İlk başlarda insanlarda, özellikle genç yaşlarda bir gruba ait olma, onlardan kabul görme duygusu yüksektir. Bu küçük yaşlardan başlayan bir şey. Yani ilkokul yaşlarından bile başlar. Sosyal ortamda kabul edilme. Bir şey yapıyorsun, arkadaşlarının gözüne giriyorsun. Bir şey yapıyorsun. Çünkü çocuklar daha çok e, ailede gör, şöyle görüyorlar. Anneyi ve babayı bir şekilde onların dikkatini çekmek için bazı şeyler yapar çocuklar. Yaramazlık da yapabilir, iyi bir şey de yapabilir. Sağa solu kırıp dökebilir de veya derslerine çalışıp iyi bir not al- almaya da çalışabilir. İlk başta bunu kendisi için yapmayacaktır. Yani nasıl? Çocuk yani yedi yaşında böyle motivasyon, ben çok motive bir yedi yaşında çocuğum, fizik mühendisi olup dünyayı değiştireceğim falan. Böyle bir şey yok. Oğlum derslerine çalış, yüksek not al. Yüksek not aldığın zaman anne baba aferin diyor. O da annenin babanın gözüne girmek için yapıyor. Ama sonuç aynı. Netice aynı yani.
Yani çocuğun başarılı olması, bir şekilde doğruya sevk ediyorsun. Ama ilk baştaki motivasyon başkasını mutlu etmek için, başka bir, yani bir sosyal grupta kabul görmek için yapılan bir şeydir. Ama aile sosyal grubu, anne baba, kardeşler, işte ne bileyim okul. Belli bir zaman sonra tabii aileden daha az vakit geçiriyorsun aileyle. Okulda arkadaşlarınla vakit geçiriyorsun. İlkokula gönderdiğiniz çocuk bile bir sosyal grubun içine e, girmeye çalışır bir şekilde. Sosyal grubun bir parçası olmaya çalışır ve o grubun dinamikleriyle olmaya başlar. Dinamikleriyle hareket etmeye ve yaşamını ona göre yönlendirmeye başlayabilir. Ve nitekim bu sebeptendir ki arkadaşlarından çok fazla etkilenirler küçük çocuklar. Tamam mı? Ve tabii gençler de aynı şekilde. Yani belli bir yaşa kadar arkadaşlarından çok etkileniyor. Ondan sonra yavaş yavaş etkilenmemeye veya doğru bir şekilde etkilenmeye başlıyor. İlk başta yanlış şekilde etkilenme olabilir. Onun için çocuğu her zaman e, ve gençleri tabii göz önünde tutmak lazım. Arkadaşından etkilenir, kötü bir adama takılır, bir şey olur. Esrar içer, bilmem ne içer, işte eroin kullanır filan, saçma sapan şeyler yapar. Tuhaf tuhaf hareketlere girebilir. Tamam mı? Şimdi e, ama zaman içinde bir sosyal gruba ait olma hissi birazcık azalabilir. Hatta hissi değil, ihtiyacı azalabilir. Yaş ilerledikçe insanın kendi başına yaşayabileceğini gördükçe sosyal gruptan, çevreden onay alma ihtiyacı azalacaktır. Tamam mı? Bazı insanlarda bu daha erken yaşta gelişebilir. Onun için böyle bazılarına baktığın zaman daha böyle kendi başına içe kapanık ama belki kafada bir sürü düşünce var. Belki eve gittiği zaman bir şey üretiyor. Bilmiyoruz kimse yani. Tamam mı? Yani bu tarz olabilir. Mesela bazı tipler vardır lisede veya üniversitede böyle şaklaban gibi herkese komiklik yapıyor falan, böyle herkesin böyle arkadaşıymış gibi falan. Bu tipler genelde hayatta çok ilerleyemezler. Onun için böyle ortada palyaço gibi olmaya gerek yok. Tamam mı? Şimdi sen yirmi iki yaşındasın. Kişilik hala oturuyor. Ama yine de gruptan bir e, onay alma eğilimindesin. Tamam mı? Erkekle kadının gruptan onay alma durumları farklı olacaktır. Çağlar boyunca böyle. Kadın diğer kadın grubuyla ve kurallara uydukça onay alır. Erkek ise başardıkça onay alır. Yani nasıl? Mağarada, oraya örnek veriyorum ama başka bir şey düşünün. Bir saray düşünün. Bir köy düşünün. Yıllar içinde. Orta çağda bir derebeylikte bir köy düşünün. Bir kadının gruba ait olması için tabii herkes kurallara uymak zorunda kalıyor ama farklı farklı kurallar olacaktır. Erkeğe uygulanan da kadına uygulanan kurallar her zaman farklıdır. Beklentiler de farklıdır toplumun. Tamam mı? Sen kadın olarak senden beklenen farklı, erkek olarak farklı. Tamam mı? Erkekler için şu, kadınları söyledim gerçi ama erkekler için başarman lazım. Sadece erkek olduğun için grupta kadın e, grupta e, kabul görmezsin. Tamam mı? Bak eski Türklerde bile Eski çağlarda çocuğa isim verilmeden önce bir şeyi başarması gerekiyor. Ondan sonra isim veriyor. Yani sen kimsin ona göre sana isim vereceğiz. Öyle hemen isim almıyorsun. Bunun en büyük örneği bizim mitolojilerimizde olan Boğaç Han efsanesi veya hikayesi diyeyim daha doğrusu. Dede Korkut'un galiba. Boğaç Han. Boğaç Han ismini almadan önce ee, bir şey yapmak zorunda. Ne yapacak? Boğa, saldıran bir boğayı tek eliyle işte yere yıkıyor filan. Yani bu tabii böyle mümkün değil de yani. Yine de mitolojik biraz gerçek payı olan, biraz mitolojik payı olan bir efsane. Ama ondan sonra o çocuğa sen bunu yaptın, şimdi adını hak ettin. Şimdi adın Boğaç oldu. Gel aramıza, sosyal olarak aramıza gel. Topluma kabul edildin, erkek toplumuna. Tamam mı? Hiçbir şey yapmayan insana isim bile vermiyorlar doğru dürüst. Sen ne yapıyorsunuz ya? Abi nasıl şuursuzca bir iş yapıldığının farkında mı bunlar? Hiçbir iş yap, hiçbir iş yapmıyorsan hiçbir amacın yok yani. Mesela Sikitay'ın adı nereden geliyor diyorsunuz değil mi? Onu merak ediyor insan. Sikitay ne yaptı da Sikitay ismi koydular böyle. O ayrı. Mesela Sıçmık Su. Mesela o ne yaptı da o ismi hak etti falan. Bunlar tabii farklı efsaneler ve farklı mitolojiler. Biz gelelim Boğaçhan'a. Kadının ise toplumda kabul görmesi için diğer kadınlar tarafından da tabii kabul edilmesi gerekiyor. Kendini koruyaraktan kabul edilmesi gerekiyor. İlla işte gidip de aslanlarla boğuştum falan böyle bir şeye gerek yok yani. Tamam mı? Çünkü normal, evet bir tane belki dünyada öyle kadın vardır yeryüzünde. Bundan on bin sene önce yaşamış. Biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. Neyse. Ama geneli söylüyorum size. Kadının ise farklı beklentiler için sosyal olarak kabul edilmesi için o ilkokulundaki, o lisedeki, üniversitedeki gruptan dışlanmaması için, onay görmesi için farklı normlar olması lazım. Ha, ama burada da farklı gruplar olabilir. Yani böyle işte saçını uzatıp kazıtan, mora boyayan kızların grubu olabilir. Ona girmen için öyle yapman lazım. Bir de kütüphaneye gidip ders çalışan kızların grubu olabilir. Onun için de öyle yapman lazım. Önemli olan sen kendini kadın olsun, erkek olsun nerede görüyorsun? Çünkü nerede gördüğünüz de önemli. Gruplar arası değişim zordur bazen. Büyük büyük e, vazgeçmeler olabilir insanda. Yani nasıl ben bu grup olmadı, hayatımda kötü bir yere gidiyorum. Benim grup arkadaşlarım hepsi eroinman. Böyle giderse ben de boku yiyeceğim. Buradan çıkmalıyım, hayatını hayatımı düzene koymalıyım. Başka gruba girmek zorundasın. Adam sen gidiyorsun böyle efendi gibi oturuyorsun. Herkes eroin çekiyor. E seni almazlar tabii içeri. Ondan sonra yani sen şunu sormalısın kendine. Ben içinde bulunduğum grubun Beni kabul etmesini istiyorum. Niye kabul etmesini istiyorsun? Herkes çünkü sosyal, gidip de dağlarda yaşayamazsın tek başına. Onu yapan insan da vardır. İçsel olarak güçlüdür o insan. Ama, ama senin normal genç yani üniversite genci falan bir kabul görme isteğin ve ihtiyacın mutlaka var. Anlıyorum. Ama doğru grupta mısın? Bir kere onun bir analizini yapman lazım. Arkadaşların doğru tipler mi? Polis kontrol. Beni kontrole aldı. Şüpheli bir canlı türü zannettiler beni. Şimdi kontrol edecekler. Ne diyorduk? Ha, sosyal grup. Hangi sosyal grupta olmak istiyorsun? Kabul görmek istiyorsun. Evet. Zaman ilerledikçe sosyal gruplarda kabul görme ihtiyacın azalacaktır. Hatta belki de hiç olmayacaktır. O zaman daha sosyal gruba kabul edileyim, beni çağırmıyorlar falan. Zaten ee, şöyle bir şey var. Bunu da olayı kadın erkek ilişkisi gibi düşün. Seninle birlikte olmayan insanlarla senle birlikte olmak zorunda değilsin. Seni kabul etmiyor. Kadın, kadın var. Erkek arkadaşların değil, bir kadın olsun. İstediğin bir kadın. Seni aramıyor, sormuyor, istemiyor. Sadece ihtiyacı olduğunda telefonu çaldırıyor falan. Senin onunla işin yok. Orada işin yok. Erkek arkadaşlıklar da böyle. Sen gruba girmeye çalışıyorsun, giremiyorsun. Peki. Biraz farklı. Eğer gerçekten kaliteli ve üst değer bir gruptaysan niye giremediğini anlaman lazım. Ha, boktan bir gruptaysan, bir boka yaramayan tiplerle dolaşıyorsan zaten olmana gerek yok. Ama iyi bir gruptaysan onların arasına katılman için yararlılık göstermen lazım. Kabile de aynı şekilde işliyor aslında. Herkes kabilede olmak istiyor. Kabilede ol, biz de kabiledeyiz, biz de kabiledeyiz. İşte kabilenin üyesi bilmem ne filan. Bakın şöyle arkadaşlar, onu da size söyleyeyim. Çok iç çekirdekte insanlar var ama oraya ulaşabilmeniz için sizin de yararlılık göstermeniz lazım. Sadece kanalı izliyorsunuz diye kabile üyesi olamazsınız. Net olarak söyleyeyim. Katkıda bulunup bir şey yapıp yararlılık gösterip ancak erkek topluluğunda o zaman içeri girip yükselebilirsin. Tamam mı? Kadınlar da kolektiftir. Kimse ayıp olmasın diye her kadın birbirine böyle hoş gözükmeye çalışır. Erkek topluluğu öyle değil. Yanlış yaparsan çıkarsın. Bu da öyle. Kabile de öyle. Yanlış yaparsan çıkarsın. Katkıda hiç katkıda bulunmuyorsan o zaman biz şutlarız yani. O şekilde. Katkıda bulunmayan arkadaşlar olunca şutluyoruz zaten. Ama bu da öyle. Erkek birlikteliği öyledir. Ama nerede olduğuna bakacaksın. Kaliteli bir ortam içinde misin? Kalitesiz bir ortam. Kaliteli bir ortamda, kalitesiz bir ortamdaysan ve oradaki insanlar sana değer vermiyorlarsa, bir şey yapıyorsan, iyi bir şey yapıyorsan yine de değer vermiyorlarsa sana, o zaman senin orada zaten yerin yok. Tamam mı? Bu bir. Sen ee, bir de şöyle bir şey var.
Normal arkadaşlar işte. Normal genel üniversite öğrencisi filan tarzı modeller. İyiler de var, kötüler de var. Bazı günler iyi, bazı günler kötü. Olabilir. İlla yalnızlık modunu seçmek zorunda değilsin. Bunlar beni anlamıyor, ben kendim takılacağım filan. Böyle yapmak zorunda değilsin. Arkadaşlıklarını dengeli bir şekilde kuraraktan devam edebilirsin. Bir yere gidiyorlar, seni çağırmıyorlar. Olabilir. Tamam, o kadar güvenebilirsin demek o insanlara. O kadar güvenebilirsin. Başka dostluklar kurmaya çalış. Başka arkadaşlar bulmaya çalış. Ama diğerleri de aranı bozmana gerek yok. Eğer böyle kavga, dövüş, saygısızlık, bir hakaret makaret yoksa gerek yok sonuçta. Ama arkadaş yani sonuçta. Tanıdığın olur, arkadaşın olur, oturursun. Ortama giriyorsun, diyorsun ki ben biraz daha sessiz kalıyorum. Olabilir. Bazı insanlar çok konuşmayacaktır. Daha çok dinler bazı insanlar. Analiz yaparlar. Bu kötü bir şey değil. Bu senin karakterinle alakalı olan bir şey. Diğerlerine bakıyorsun. Şaklaban gibi böyle. İşte kızlara böyle maymunluk yapmaya çalışıyor falan. Çok kötü yani. Onlardan hiç olma zaten. Ee, ama neden seni kabul etmediklerini veya senin niye o gruba girmek istediğini kendinin analiz etmen lazım. Niye sessiz olduğunu analiz etmen lazım. Şu da var. Her zaman şu çok önemli bir laftır. Söyleyecek bir şeyin yoksa konuşma. E, aynen öyle. Bazı insanlar sadece konuşmak için konuşurlar. Söyleyecek bir şeyleri olmasa bile konuşmak isterler devamlı. Biraz narsistler böyledir. Bazen bunları görüyoruz böyle. Devamlı böyle atlıyorlar her şeyi, atlıyorlar. Bir sus. Bir sus. Yani söyleyecek bir şey yok. Boş konuşuyorsun. Erkeğin boş konuşanı kadar sıkıntılı bir şey yok. Böyle geveze. Gerek yok. Ona da gerek yok. Bakarsın, dinlersin, analiz edersin, bir şey öğrenmeye çalışırsın. Fakat hangi grupta olmak istiyorsan ol, önemli olan senden daha iyi insanların veya sana katkıda olunacak farklı şeylerde fikir alışverişi, görüş alışverişi olabilecek insanların arasında olmaya özen göster, tamam mı? Onun için mesela bir kabilenin içinde bile, kabilenin içinde olduğu zaman değişik insanlar var. Herkesten bir şey öğreniyoruz. Değişik şeyler öğreniyoruz, değişik katkıda bulunuyorlar. Ben de öğreniyorum, karşıdaki insan da öğreniyor. Bu dayanışmadır. Böyle insanlarla ama girdiğin ortam hem seni kötü bir yere çekiyor veya sen oradaki en böyle süper adamsan eğer, o zaman sen bir şey öğrenemezsin. Herkes senden öğrenir. Herkes seni böyle bilgilerini alır. Ama o seni çok yorar ve hiçbir şey öğrenemezsin. Bunlara özen göster. O zaman çok daha iyi bir arkadaş ortamın olacaktır. Kafana da çok takmayacaksın bunları. Bilmem anlatabildim mi genç kardeşim? Evet. Şey.